Henüz üzerinden çok geçmedi, NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti, diyen Fransa Cumhurbaşkanı Avrupa'da kendine ve ordusuna yeni rol arıyordu, Amerika'nın yokluğunda Avrupa'nın savunmasını Fransız ordusunun üstlenebileceğini ima ediyordu, boş işler peşinde ucuz kahramanlık kolay, iş ciddiye binince nedense Macron NATO'yu hatırlamış, Türkiye'nin Libya'da meşru hükümete verdiği desteği NATO'ya şikayet edecekmiş, vizyonsuz bir cumhurbaşkanının kafasını ikide bir taşlara vuran tutarsızlıklarının ve çaresizliğinin en iyi göstergesi, kendi başına bir etkisi olsa NATO'nun lafını hiç etmezdi, kafasının içinde dış politika ve güvenlik işlerine dair ufacık bir fikir olsa vaktinde NATO konusunda böylesi boş boğazlık etmezdi, NATO'da neyi dile getireceğine veya nasıl bir pozisyon alacağına dair de fikri yok, ne olacak, bu konuyu NATO gündemine taşısa ne anlam ifade eder, beyin ölümü gerçekleşti dediği bir kurumdan nasıl medet umar, bunların bir anlamı yok, bugün Libya'nın yaşadığı krizin baş sorumlularından biridir Fransa, bunu da en iyi NATO biliyor, alelacele NATO'yu devreye sokup Kaddafi'nin bombalanmasına neden olan kendileriydi, Amerikalılar zaten bu konuda Fransa'ya çok öfkeli, Afrika ile ilişkisini tarih boyunca sömürü boyutuyla kuran Fransa Libya'da şimdilerde Türkiye'nin etkinliğinden rahatsızmış, Doğu Akdeniz'de Türk gemilerini aramaya kalkacaksın, o zaman Türkiye NATO üyesi değil, Türk gemileri füzeleri Fransız gemilerine kilitleyince şamatayı kopartacaksın, NATO üyesi ülkelere yakışmıyor, diyeceksin, sen hangi hakla Türk gemilerini aramaya kalkıyorsun, madem kendine güvenmiyorsun niye bu işlere kalkışıyorsun, madem NATO'dan medet umuyorsun neden NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti gibi laflar ediyorsun? Macron ne konuştuğunun da farkında değil, Türkiye'nin meşru hükümete verdiği desteği gayrimeşru ilan etmeye kalkışmak ancak böylesi bir aymazlığın ürünüdür, buralarda eskiden olduğu gibi istedikleri gibi at koşturabileceklerini sanıyorlar, kendileri darbecileri desteklerken sorun yok, Türkiye meşru hükümete destek verince kıyamet kopuyor, yok öyle iş, başta Fransa olmak üzere Avrupalılar yeni dünyanın gerçekliğini kavramış değiller, Amerika'nın arkasına saklanıp Orta Doğu'da ahkam kesme günleri bitti, hatırlarsanız Macron Suriye konusunda da abuk sabuk konuşmuştu, asker göndermekten falan bahsediyordu, yine de bekliyoruz, gelen giden olmadı, eğer yapabiliyorsa Libya'ya da göndersin, yok yapamıyorsa gündemi meşgul etmesin. Bozuk saatler bile günde iki defa zamanı doğru gösterirlermiş. Başkan Trump'ın 17 ay boyunca ulusal güvenlik danışmanlığını yapan ve azledilince de yazdığı kitapla kinini satırlara döken John Bolton, Fransız Cumhurbaşkanı Macron hakkında Trump'ın ne düşündüğünü çok açık biçimde yazmış. Bolton'un, Olayın Gerçekleştiği Oda adıyla piyasaya sürülen kitabında, Trump'ın Macron için, dokunduğu her şey insan dışkısına sarıyor, ifadesini kullandığı belirtildi. Muhalif bir ses Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Akdeniz ve Libya'da Türkiye'yi karşısına alan politikasına içeriden de oldukça sert eleştiriler yükseliyor.
Paris Jeopolitik Araştırmaları Merkezi Genel Direktörü Charles Saint-Prot, Libya'nın doğusundaki terör örgütü lideri Hafter'i tehlikeli biri olarak nitelendirerek, Fransa, Libya hususunda kendini izole etti, Fransa'nın Hafter'i desteklemesi saçmalık, üstelik Hafter oyun dışı kaldı, dedi. Ankara'ya yaklaşmalı. Fransa'nın Libya'da artık politikasını değiştirmesi gerektiğini vurgulayan Saint-Prot, sadece Libya Başbakanı Faiz Es-Serrac'a destek vermeli, insan haklarına bağlı olduğunu söyleyen Fransa, Libya'da bulunan toplu mezarları göz önünde bulundurmalı, Fransa siyasetini tamamen değiştirmeli ve Ankara'ya yaklaşmalı, Türkiye'ye karşı savaş açmanın anlamı yok, diye konuştu. Sömürgeciler AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Hafter'in Libya halkı karşısında gerilemesi sonrasında Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan sözde açıklamalarının artması tesadüf değildir, ifadelerini kullandı. Çelik, Fransa'nın darbeci Hafter ve milislerine arka çıktığını hatırlatarak, Libya'nın geleceğine Fransa değil Libya halkı karar verecektir. Cumhurbaşkanımız, Libya halkının meşru iradesini desteklemektedir. Sömürgecilerin Afrika'da elini kolunu sallayarak gezdiği dönemler geride kalmıştır, değerlendirmesini yaptı.